İbrahim Karagül. Düpedüz kalleşlik bu. Türkiye kundaklandı. Yeni bir şey denediler. Korku mu, yılgınlık mı? Asla. Türkiye bir haftada ülkenin bütün güney bölgesini kaplayan iki yüzün üzerinde yangını kontrol altına aldı, büyük oranda da söndürdü. Canla başla bir mücadele yürütülüyor. Bazıları gizlemeye çalışsa da bunun dünyada örneği yok. Bir hafta boyunca ormanlarımız kundaklandı. Evet, kundaklandı. Herkes bununla uğraşırken iç işgalci cephe ve sosyal medya örgütleri yalan ve iftiralarıyla bu sefer Türkiye'yi kundakladı. P K K'yı korumak için Türkiye'ye saldırdılar. Orman yangınlarının sebebi iklimmiş. Evet, bunu sorgulayalım. Ama sabotaj ihtimallerini de sorgulayalım. İşte asıl Türkiye'yi kundaklama kampanyası bu sorgulamayla başladı. Arkasından P K K çıkar korkusuyla ve bu durumu gizlemek için alabildiğine devlete, ülkeye, yangınla mücadele edenlere, ciğerleri yananlara, yüreği Türkiye için atanlara saldırdılar. Zihin bulandırdılar, gözlerimizi kararttılar, hedef şaşırttılar. Örtbas ettiler, milleti birbirine düşürmeye çalıştılar. Devleti zaafa uğratmak, devlet yok imajı oluşturmak için yangın söndürme çalışmalarını sabote ettiler. Çirkef yalan ve kurgularla. Laf oyunlarıyla, zihin oyunlarıyla, çirkef yalan ve kurgularla siyasi ajandalarını, ideolojik kin ve öfkelerini sahaya sürdüler. Mücadele eden binlerce insanı küçümsediler. Kurumları, organizasyonları havadan müdahaleleri yok göstermeye çalıştılar. Söndürme çalışmalarını yerinde izleyen gazetecilerle ödülünü aldın mı diye alay ettiler. İspanya bir uçak gönderdi, onu pazarladılar ama Türkiye'nin mücadelesiyle dalga geçtiler. Her gün on dört saat havada mücadele eden pilotları, uçakları, helikopterleri yok saldılar. Büyük kötülük fırtınası, FETÖ, P K K ve D H K P C ile kol kola hareket ettiler. Türkiye sadece son bir haftada iki kundaklamayla iki tür felaketle aynı anda mücadele etmek zorunda kaldı ki bunlar arasında bağlantı olduğunu artık bal gibi biliyoruz. Çok büyük kötülük fırtınalarıyla karşı karşıyayız. Türkiye'nin felaketine yatırım yapanların çirkin istismarlarıyla bir kez daha yüz yüzeyiz. Bunu Gezi teröründe gördük, on yedi yirmi beş Aralık'ta gördük, on beş Temmuz'da gördük. Aynı örgütlenmeyi orman yangınlarında bir kez daha gördük. Hep aynı çevre. FETÖ'cüler, P K K'lılar, D H K P C'liler, onların yörüngesinde hareket eden gazeteciler, medya organları, sanatçılar yine tam bir dayanışma içinde Türkiye'ye saldırdılar. Dünyanın hiçbir ülkesinde olmayan bir içeriden saldırı denediler.
Terör örgütlerinin arkasına sığındılar. Koca siyasi partiler işte bu şer ekseninin kontrolüyle, söylemiyle hareket ettiler. Asıl tehlike burasıydı. Türkiye'yi yönetmeye aday siyasi partilerin, örgütlerin söylem üstünlüğüne sığınmaları, kendi ajandalarını onların arkasına gizleyerek yürütmeleri faciadır. Çok büyük tehlikedir. Ülkenin tamamı için bir afet durumu söz konusuyken bu siyasi partilerin, liderlerin, vekillerin, danışmanların, yönetim kademelerinin tam da o örgütlerin söylemiyle paralel biçimde kitleleri provoke etmeleri bir milli güvenlik, bir ülke bütünlüğü meselesidir. Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları toplumsal düzeni tehdit ediyor. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun son aylarda öne çıkan açıklamaları toplumsal düzeni tehdit ediyor, ülke bütünlüğünü tehdit ediyor, bir infial uyandırıp demokrasi dışı arayışları öne çıkarma işaretleri veriyor. Daha önce P K K'nın açıklamalarıyla Kandil'den gelen mesajlarla benzerlik gösteriyor. Cümleler, çağrılar, tonlamalar çok benziyor. Ne kadar kızarsanız kızın. C H P Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olmasıyla Türkiye ekseninden çıkarıldı. Artık o kurucu parti değil, Atatürk'ün partisi değil, C H P'deki milli damar tasfiye edildi. C H P'den bir H D P çıkarıldı. Devletten çok, Türkiye düşüncesinden çok örgütler ekseninde hareket eden bir yapı üretildi. Terör örgütlerine hedef gösterdiler. Bunları yazınca çıldırıyorlar. Kılıçdaroğlu bana dava açıyor. Bütün teşkilatlara dava açma talimatları veriliyor. Eren Erdem gibi. Selçuklu'dan Osmanlı'ya ve Cumhuriyet'e uzanan siyasi genetiğe savaş açan Eren Erdem gibilerden terör örgütlerine hedef gösteriliyorum. Tuncay Özkan, Faruk Bildirici, Eren Erdem, Zafer Arapkirli, Lütfi Türkkan, Celal Çelik, Bülent Emrah Parlak, Ümit Kıvanç, Zeynep Altıok Akatlı, Gökhan Özbek, Mehmet Demirkol, Ümit Dikbayır ve daha tespit ettiğimiz yüzlerce isim üzerinden linç kampanyası. Hedef göstermeler başlıyor. Bu kişilerin hakaretlerini, küfürlerini, tehditlerini saymıyorum bile. Bu örgütlerle mi çalışıyorsunuz? Neden bu kadar paniklediniz? Niye öfkeden deliye döndünüz? Yazdıklarımızı hakaret kabul ediyorsanız siz bin katını yaptınız. Benim hiçbir zaman ifade edemeyeceğim kelimelerle binlerce insanı üzerime saldınız. Emniyet raporlarına göre yangın sırasında sosyal medyadan terör estirenlerin yüzde otuz ikisi FETÖ'cü, yüzde on sekizi P K K'lı, yüzde on ikisi D H K P C'li. İşte yukarıda bahsettiğim olayda da durum aynen böyleydi. Peki siz kimsiniz? Kimlerle çalışıyorsunuz? Hangi terör örgütüne hedef gösteriyorsunuz ve bunu nasıl yapabiliyorsunuz? Hep birlikte yeni bir şey denediniz.
Hep birlikte yeni bir şey denediniz. Yine denediniz. Dünyayı da yardıma çağırdınız. İşte bunları ortaya koyunca deliye döndünüz. Damarınıza bastık. Sizi açık ettik. Kötülüğünüzü suratınıza çarptık. Hesaplarınızı bozduk. Bunları yapmaya devam edeceğiz. Tek ajandamız Türkiye'dir ve bu yolda mücadeleyi sürdüreceğiz. A B D'den, Avrupa'dan ya da başka ülkelerden sinyaller alıp Türkiye ile uğraşanların, ülkemizi hırpalayanların, bu amaçla içeride ortaklıklar kuranların, milletimizin zor anlarında kendi kişisel ajandalarını ortaya koyanların karşısında geri adım atmayacağız. Korku mu, yılgınlık mı? Asla. Türkiye'yi zaafa uğratanlara direneceğiz. Direnmenin ötesinde ülkemize omuz vereceğiz. İçerideki ve dışarıdaki ortaklıklara karşı Türkiye eksenine güç vereceğiz. yirmi birinci yüzyıl Türkiye'si elbette inşa edilecek. Türkiye'yi durdurmanın mümkün olmayacağını, tarihin yanlış sayfalarında yer aldıklarını onlar kadar herkes görecek. Korku mu, yılgınlık mı, bezginlik mi? Asla. İbrahim Karagül.
Süleyman Seyfi Öğün. Ateşin Çocukları. İnsan kendisi için tahammül fersa olan ve müdahale etmesinin neticeyi değiştirmeyeceğini bildiği hadiseler karşısında bir sevki tabii olarak gözlerini kapatır. Bir nevi savunma gayeli bir harekettir bu. Memleketimizi kasıp kavuran amansız yangın haberleri gelmeye başladığı andan itibaren bendenizin yaptığı da buydu. Meselenin boyutlarını kavradığım andan itibaren fişi prizden çektim diyemem ama düşük akımlı bir takip başlattım. Senelerdir televizyondan uzak bir hayat idame ettirdiğim ve hiçbir şekilde sosyal medyada yer almadığım için çok da zor olmadı. Olacakları kestirebiliyordum. Yanıyoruz, ciğerlerimiz yanıyor kabilinden o dil fukarası gazetecilerin klişe başlıklarından başlayarak yangının grafisine uzanan sayısız görüntü ve haberin içinde zihin ve ruh dünyamı korumaya çalıştım. Evet, o canım ormanlar yok oldu gitti. Kaybımız büyük. Ama daha mühimi millet olarak sınıfta kaldık. Felaket anları aslında bir çeşit imtihan gibidir. Türkçe'de yangına körükle gitmek diye bir tabir vardır. Tam da bu oldu. Medyada bunun taşıyıcılığını yaptı. Yangınları maddi olarak büyüten başta ters rüzgar oyunları olmak üzere iklimin cilveleriydi. Ama millet olarak iç yangınlarımızla onu manevi olarak büyüttük. En büyük benzin ikmali de felaketin her seviyede siyasallaştırılması üzerinden geldi. Olgun bir millet böyle bir felaket karşısında gündemini ve önceliklerini oluşturmayı bilir. Felaketler millet içindeki bölünmelerin, farklılıkların rafa kaldırılmasını ve tam bir işbirliğini emreder. Mesela iktidarın çağrısına bile gerek kalmadan olgun bir muhalefet bunu yapar. Tartışmaları, gerilimleri erteler. Ama öyle olmadı. Muhalefet mal bulmuş mağribi gibi felaketi bir fırsata çevirmeye yeltendi. Yaşanan aksaklıkları, eksiklikleri ilk günden başlayarak birer ateş topuna çevirerek iktidara fırlatmaya başladı.
Evet, herkes bu tarz bir felaket ihtimaline karşı hazırlıklarımızın kifayetkar olmadığını gördü. İktidar bunun için elbette eleştirilebilir. Ama zamanlamadır mühim olan. Bunun tartışılacağı yer yangın yeri olmasa gerektir. Daha büyük bir yangın ise sosyal medya üzerinden toplumsal alanlarda çıktı. Dediğim gibi işin içinde değilim. Ama eşin dostun aktardığı kadarıyla buradaki yangın akıl almaz bir boyutta yaşanıyormuş. Bunu da anlamak zor değil. İmamın yaptığı bir yanlışın cemaat üzerindeki tesirini anlatan deyimlerimiz vardır. Siyasetçilerin felaketi ucuz bir faydacılıkla büyüttüğü yerde kitleler neler yapmaz ki? Ateş sadece ısınmayı sağlayan bir enerji kaynağı değildir. Antropolojik, mitik olarak anlam katmanları çok derin olan bir simgeyi ifade eder. Mesela James George Frazer'in Ateşin Kökenine Dair Mitler başlıklı çok mühim bir çalışması olduğunu biliyoruz. Ateşin hikayesini Prometheus'tan Zerdüştiliğe, Heraklitos'tan İşrakiye'ye veya aydınlanmaya, yani efsane, inanç, mistisizm ve felsefeye pek çok alanda takip edebiliyoruz. Ateşin doğurduğu duyguların çok çeşitli olduğunu görüyoruz. Yangın gibi bir felaketi arkasına alarak insanı yıkımıyla korkutuyor. Ama ateş aynı zamanda yaratıcılığı simgeliyor. Aşk gibi en soylu insan duygusunu anlatmakta da kullanıyoruz onu. Ama dikkat edelim, bunların hepsi birer dolayımlama, simge. Bugün yani medeniyetimizin geldiği aşamada bunların pek bir manası kalmadı. Baudrillard'ın işaret etmiş olduğu gibi simgesel dünyamız derinliğini kaybetti. Tüketim dünyasında simgeler artık pek bir şey değil, bizzat kendisini simgeliyor. Simge araçsal anlamını kaybediyor, doğrudan amaç oluyor. Bu bir derinlik kaybı. Medeniyet anaforlaşıyor. İçeride pek bir şey bırakmadan hızla dış bükeyleşiyor. İçeride ise giderek nefret odağında, çünkü en kolay uyarılan o, tek tipleşen duygulanımlarımız var. Bakmayın söylemlere, kimsenin ciğerinin yandığı yok. Düşük zekalı selebritinin ucuz kahramanlık şovlarına da bakmayın. Çünkü aslında kimsenin bir şey hissettiği yok. Duygusal bir dünyada yaşamıyoruz. Zihni olarak bir farkındalık manasına gelen ve organize olan duygularımız, feelings, sentiments kayboluyor. Nöropsişik olarak çok defa dışarıdan tetiklenen duygulanımlarımız kalıyor geriye. Sosyal medyanın açığa çıkardıkları da bunlar. Bu birikmiş duygulanımlarımıza bir boşalım sağlıyor. Dış dünyayı manalandırmak ve tepkilerimizi ona göre düzenlemek değil derdimiz. Dış dünya sadece bir uyarıcı. Tepkilerimize mehaz oluşturacak araçsal bir değeri var sadece. Velhasıl orman yangınları, içimizdeki yangınları açığa çıkarmamıza yarayan bir tetikleme. Yangınlar söndürülür, kaybedilen orman varlıkları, mal kayıpları şöyle böyle yerine konur. Evet, zaman alır ama önünde sonunda konur. Zor olan içimizdeki yangınları söndürmek. Süleyman Seyfi Öğün.